Merhaba canlarım. Acaba vlog mu çeksem? Acaba YouTube'a falan gibi. Keyifli şeyler çıkarsa ortaya vezir olabilirim. Diğer türlü rezil olabilirim. Kendime mi bakmam lazım? Buraya mı bakmam lazım? Bilmiyorum ki. O kadar sıfırım ki. Gün içerisinde başka değişik
Bir şey olursa size haberdar edeceğim. Belki de hayatımda çekilesi hiçbir şey olmadığını fark ederim.
Şimdi bu apaçık bir video günlüğü ya. Buraya bakacağım. Kameraya bakarak konuşacağım. Dedim ki tam bu arada az önceki videodan çok uzun bir zaman geçmedi. Direkt ayağa kalktım. Hadi dedim bir sonraki şeyi bulayım. Yapacak bir şey ve çekecek bir şey. Yoga derslerine kayıtlıyım online. Gün içerisindeki programdakilere katılabiliyorum. Baktım
15 dakika önce bir tanesi başlamış. Onu kaçırmışım. 9'da var. Aa dedim olmadı, o zaman yapamayacağım. Mayacığım kameraya çıkman lazım yalnız. Kamerada hep olması gerekiyor bu çocuğun. Sonra aslında bir de şöyle bir durum var. Ben orada kayıtlı derslerden de yapabilirim. Bebeğim çok tatlı biliyor musunuz? Pamuk gibi. Nazar, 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 nazar. Geçen gün arkadaşımın arabasını aldığım nazar boncuklu şey. Arkadaşlar biraz çirkin çıktı. Nazar dualı ama biraz pek güzel olmadı. Şimdi evimde böyle bir şey var arkadaşlar.
Bunun çekilişini yapabiliriz.
Hediye de edebilirim. Zaten hep tanıdığım insanlar izleyecek. Veya Maya'ya takabilirsin. Hayvan hakları. <laughs> Hayvan hakları. Hayvan hakları kısa süreliğine birazcık durursanız ne yapıyor? Arkadaşlar bu çekilişe gidecek Maya. <laughs> Bu takipçilerim. Tamam git. Neyse dediğim gibi kayıtlı dersler de var ama onlara da girebilirim ama girmiyorum. Sizin de böyle tembellikleriniz var mı mesela? Ya tamam ya şöyle bir şey yapayım diyorsunuz ve sonra ya yapmıyorsunuz falan. Aslında yapabileceğiniz başka bir yöntem daha var. Dünyadaki tek spor o mu yani?
Gideyim çorba falan yapayım, onu çekeyim bari. İlk vlogumdan az önce şunu sorguladım. Ben galiba hayatımı pek paylaşmak istemiyorum. <laughs> Sizin tarhananız nereden geliyor? Bizim tarhanamız bu seferki Uşak'tan geliyor. Mayacığım kalk. Şimdi hijyen konusunda hiç şey yapmayın. Ben Maya'nın tezgaha çıkmasına izin vermeyeceğim.
Ben şeyi çok severim. Sarımsağı. Arkadaşım da sevmez. O seviyordu işte. Gerçi sarımsak seviyorum demek için çok sevmek gerekiyor. Aşık olmak gerekiyor. Ayakta yemek yapamayanlar için çöpe oturdum buradaki. Acaba beni taşır mı? Acaba bir yandan bir kitap falan mı okusam size? Nasıl olur ki boş içerik, millet boş içerik yapınca ben de şey oluyorum. Ya ne boş boş insanlarsınız diyorum. Herkesin kınadığı başına geliyor yani. Tarhanadan çıkmaya çalışıyorum.